Birinci çıkış noktası ele geçirildi. Köprünün güneyindeki ikinci çıkış noktasına ilerleyin. Düşman varlığı çok yoğun.
Hava çok sıcak dostum. <laughs> Ama oda sıcaklığında var ya, buz gibi bir bira çok iyi giderdi.
Alman birası da olur. Ya da içtiğin gibi bir bardak su. Peki bir bardak sert bira?
<laughs> Eyalete döndüğümüzde ikisine de güzel bir eğitim vereceğim.
Öyle ya da böyle önce Londra'ya uğrayacağız. Ben ısmarlıyorum.
En azından dünyanın sonu gelmemiş. Hadi gidelim. Sıkı durun! Düşman kamyonu saat altı yönünde.
Baseplate burası Bravo altı. Helikopterin durumu nedir? Tamam.
Bravo altı, kuş gecikecek. Tahmini varış süresi on beş dakika.
Yeterince iyi değil Baseplate. on dakika içinde öleceğiz.
Kamyon soldan ilerliyor. Arkayı koruyun. Sıkışıyoruz.
R P G'li düşman. Öldürün onu. İşte bu bir vuruş.
Şu kamyonu vurun.
Güzel atış. O kamyona bir R P G daha.
Daha fazla misafirimiz var.
Başardık.
Birlik kamyonu. Hızlıca halledin. Darbe alıyor. Ateş etmeye devam edin. Bir kamyonu devir.
Tam isabet.
O kamyona ateş açın.
Felaket.
Helikopter saat altı yönünde.
Bir R P G al ve o şerefsize ateş et. Saat dokuz yönünde. Sıkı durun. Bir R P G al ve o şerefsize ateş et.
Saat on iki önünde.
Arka taraf gidiyor.
Cephane kaçakçısı olmalısın. Bu benim için yeterli.
Ah hayır evladım, kahretsin. Köprüyü havaya uçurmak üzereler.
Şu lanet kamyonu durdurun.
Köprü dayanmayacak. Hadi hadi hadi.
Çökmek üzere. Kıçını oradan çıkar.
Reis, burası Bravo beş. Harita uygulaması iki dört dört üç beş iki otoyol köprüsünde ağır saldırı altındayız. Helikopter desteği istiyoruz.
Üzerinde çalışıyoruz Bravo beş. Bölgedeki sadık güçler yardım edebilir ancak şu an teyit edemiyorum. Üst plaka tamam.
İşe yaramaz sersem.
Gaz bana şu helikopterler hakkında bilgi ver.
Kaptan Price, kendi başımızayız efendim.
Bravo ekibi, ben Çavuş Kamarov. Sizin ve adamlarınızın biraz yardıma ihtiyacı olduğunu anlıyorum.
Senden haber almak çok güzel dostum.
Bekleyin. Neredeyse geldik. Beta üç dakika içinde oradayız.
Tank patlamak üzere. Hareket et.
Это тело дышит! İyi olacaksın dostum. Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Rusya hükümeti bugün Rusya'nın merkezinde bir dizi nükleer füze denemesi yapıldığını doğrulayan bir açıklama yayınladı. Dünya liderleri bu eylemi hemen kınasa da Rus yetkililer füze denemelerinin beyan protokollerine uygun olduğunu savunuyor. Liderlik mücadelesi yaşanabileceğine dair söylentilerin yeni yeni ortaya çıkmaya başladığı aşırı milliyetçi partiden henüz bir açıklama gelmedi. Öte yandan Bering Boğazı'nda şiddetli fırtına nedeniyle kaybolan bir gemiyi arama çalışmalarına son